Hepten suya verdik. Çünkü suyu yoktu. Toprağı, gazı, tuzu, ışığı yoktu. Bu köyleri suya verdik. Eli ayağı, tekerleği, kanısı yoktu.
Bir zamanlar abi diye götümün dibinde gezdin, sonra kalktı götü ve dediler ki Recep yine ezdi Berke'yi. Şimdi götünü kaldır batıya doğru gezdir, rap kültüründen uzak bebe, yaptığında rap mi? Pardon. Yine sinirlerimi gerdi. Dün rapi öğrettiğim bebe gelip bana vaaz verdi. İlkokulda norm allame ve rapti tek derdim. Bozüyük gibi memlekette rapi sikene de kral dendi. Kırat derdim hep, rap bana tek destek. Meslek bildiler bu işi, önümde hep bir köstek. Başıma örülen çoraplar yardımcı olur mu söksek? Oyuncak değil Güray, bu rapte mertebe yüksek. Yüksel bence biraz çocuk, küfürlü adam olunmaz. Yalakalık da üstüne yok çünkü sende beyin az. Haz yaratacak rapim, eyalet olacak kasaba. Bende yarak 50 santim fazla gelirse gönder kasaba. Tesis varmış yarım ton, ulan allame çakması. Dikkat et bura Bozüyük, disi beynine çakması an meselesi. Namusunu lekelesin, hayal ettiğim 10 yaşındaki eyaletin ta kendisi. Rapte piyasa kalmadı, veletlerle doldu hep. Sahip olduğum insanlık, kulaklık ve bir de rap. Çocuk senin sayende bulandı döle rap. Benimle uğraşmak göt ister, anladın mı yep? Eli kaldır, rapte benim bomba. Siki saldım, bu da ilk tonga. Eline peçete, götüne tanga. Basarım eyaletini moruk tankla. Eli kaldır, rapte benim bomba. Siki saldım, bu da ilk tonga. Eline peçete, götüne tanga. Basarım eyaletini moruk tankla. Yeah.